Ben açacağım bu arabayı.
Hayır.
Arabayı alıp gideceğim. Bu benim araba olacak.
Benim.
Benim olacak.
Hayır ya.
Kimin bu araba?
Benim.
Nasıl senin?
İşte.
Kim aldı bu arabayı? Annen mi aldı, baban mı aldı?
Annem işte. Tufanbeyli'den aldık.
Kimden aldın? Tufanbeyli'den kimden?
Teyzemle bunu büyüktüm.
Tufanbeyli'den kimden aldın?
İşte para verip aldım.
Kime para verdin?
İşte Tufanbeyli'ne.
Kaç liraya aldınız?
3 liraya.
Kaç lira?
Bu 3 lira. 3 lira verdim.
3 liraya mı aldın arabanızı?
Evet.
Sen seviyor musun arabanızı Asya?
Tabii seviyorum ama
Arabanın neyini seviyorsun?
bagajını var.
Evet.
Bagajı var yani oraya sığıyor.
Sen neresinde oturuyorsun arabanın? Arka koltuğunda mı, ön koltuğunda mı?
Arka koltuğunda ve ön koltuğunda.
Çocuklar nerede oturur arabanın?
Arkasında.
Emniyet kemeri takıyor musun peki? Takmıyor musun?
Ben büyüküm.
Ama polis amcalar görürse ne der sana?
Hiçbir şey.
Ceza yazarlar.
Hayır.
Var mı senin paran o kadar ceza ödeyecek?
Ama bir sürü param olsa açabilirsiniz.
Ama paranı, harçlıkların hepsini alır polis amcalara ceza keserlerse. Harçlık veriyorlar mı?
Ama büyüklere hemen zarar vermezler ki.
Yok, ceza yazarlar. Para cezası öde derler. Senin harçlığın oluyor mu? Okula giderken harçlık alıyor musun?
Alıyorum yani.
Ha, o harçlıklarını hep alırlar ceza yazarlarsa. Değil mi?
O zaman hile alabilir. Parasını alsın lira. Çalsın bizim arabamızı.
Ha.
İşte sen alamazsın ya.
Ha. Asya, sen yeni araba istiyor musun annem babandan?
Hayır. Yeni oyuncak.
Araba. Bu arabanın yenisini alsınlar mı? Alsınlar mı almasınlar mı?
Yani bizim arabamız kilitli de kilitsiz araba almamız lazım.
Kilitsiz araba binemiyorsun he mi? Anahtarı kimde han?
Yani bunlar.
Anahtar kimde? Hasta mısın sen? Hasta mı oldun Asya? Bakayım ne olmuş? Öksürüyorsun. Boğazın mı ağrıyor? Sesin de mi çıkmıyor yoksa? Ses gitti. Bence sen çok bağırıyorsun, ondan oluyor ha. Al.